Dündar da onu izlemişti.
Mehmet Ali Birand'la haberleri yan yana
Geçmiş olsun dileklerini hiç geciktirmediler. Hemen o anda ekrandan Mehmet Ali Birand'a seslendiler.
Sevgili seyirciler, bülteni kapatmadan komşu ekrandaki meslektaşım, otuz beş yıllık arkadaşım Birand için şimdiden geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bir süredir tedavi gördüğü hastalık nedeniyle yarın da ameliyat masasına yatacak Mehmet Ali. Her şey şu ana kadar çok iyi gitti. Yarınki ameliyatın da çok başarılı geçeceğine yürekten inanıyoruz hepimiz. Fazla uzatmadan en kısa zamanda aramıza dönmeni bekliyoruz sevgili Mehmet Ali. Başta Tuğba, Show Haber'deki arkadaşlarımın da selamı var. Ailenle birlikte güzel, sağlıklı ve uzun bir ömür diliyorum sana. Dualarımız seninle. Görüşmek üzere.
Sevgili seyirciler, Kanal D'nin Haber Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Ali Birand'la haberleri yan yana iki stüdyoda sunuyoruz. Ben buradan e, monitöre bakıyorum ve onun enerji dolu sunuşunu zaman zaman görerek e, açıkçası e, kendime bir destek bulmuş gibi hissediyorum. Yan yana komşuyuz. O bu akşam sezonun son bültenini gerçekleştirdi. Çünkü yarın e, ciddi bir ameliyat geçirecek. Aslında Mehmet Ali Birand ne badireler atlattı. Sevgili meslektaşım, inanıyorum ki bu ciddi ameliyatı da e, başarıyla atlatacak ve daha sağlıklı, daha zinde, daha enerjik bir Mehmet Ali Birand olarak tekrar ekranlara dönecek. Yarın onun için e, dua edeceğiz ama inanıyorum ki bu zorlu ameliyatı başarıyla atlatacak ve eskisinden daha sağlıklı olacak. Şimdiden geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Birand bu sabah o dualarla ameliyata girdi ve çok başarılı bir operasyon geçirdi.
Sağlığına dikkat edeceğim dedi.
Şimdi yoğun bakımda, durumu iyi. Sonrasına ise ameliyatı gerçekleştiren ekibin başındaki Profesör Doktor Orhan Bilge karar verecek. Tabii bir de sizler.
Yarın kimselere randevu vermeyin, yine birlikte olalım.
Doktorlar birikimlerini sundular. Sonrasına bakacaklar. Sizler, biliyoruz ki sizler dualarınızı esirgemediniz. Sonrasını ışığınızla aydınlattınız. Bizler hepinize minnettarız.
Sezon başında yine.